Gaşiye Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her şeyi kaplayacak olanın haberi sana geldi değil mi? O gün bazı yüzler düşüktür. Onlar çalışandır, yorulandır. Kızgın ateşe gireceklerdir. Kaynar bir su kaynağından kendilerine içirilecektir. Onlar için kuru dikenden başka yiyecek yoktur. Hem beslemez hem de açlığı gidermez. O gün bazı yüzler de nimet içindedir. Mutludur. Çalışmalarından, yaptıklarından memnundur. Yüksek bir cennettedir. Orada boş söz duymaz. Orada akan su kaynağı vardır. Orada yükseltilmiş tahtlar vardır. Konulmuş kadehler, sıra sıra dizilmiş yastıklar, serilmiş değerli halılar vardır. Bakmazlar mı? Durup düşünmezler mi o deveye? Nasıl yaratılmış? Bakmazlar mı göğe? Nasıl yükseltilmiş? Bakmazlar mı dağlara? Nasıl dikilmişler? Bakmazlar mı yere? Nasıl yayılmış? Gerçeği hatırlat. Sen sadece gerçeği hatırlatıcısın. Sen hiçbir şekilde onların üzerinde zorba değilsin. Ancak kim yüz çevirir ve inkar ederse Allah ona en büyük azapla azap eder. Şüphesiz ki onların dönüşü sadece bizedir. Sonra onların hesabı da şüphesiz ki sadece bize aittir.